Bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Esenlik şirketi olarak biliyorsunuz Malatya'ya hizmet vermekteyiz. Sevgili Malatyalı hemşerilerimiz, bu bayram münasebetiyle uygulayacağımız yaklaşık iki bin adet üründe çok ciddi indirimler yapacağız. Bu indirimler hemen her grupta, kağıt grubu, yağ grubu, ondan sonra gıda grubu olsun, hemen her ürün grubunda ciddi indirimlerimiz var. Hemşerilerimizi marketlerimize bekliyoruz. Bu indirimden faydalanmalarını temenni ediyorum. Şirketimiz sizlerin marketi, sizlerin şirketi. yüzde yüz sermayesi Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bir şirket. Sayın Başkanımızın bizlere emanet etmiş olduğu bu emaneti daha iyi noktalara taşınma, taşımak adına gayret gösteriyoruz. Bir de Kurban Bayramı münasebetiyle bizim işletmekte olduğumuz canlı hayvan pazarımız var. Canlı hayvan pazarımızda da bayrama hazırlık olsun diye tamirat işlerine giriştik. Şu anda bayrama hazır vaziyette Malatyalı hemşerilerimizin kurban ihtiyaçlarının karşılayacağı, karşılanacağı, kesimin yapılabileceği, kesimhanenin de mevcut olduğu şekliyle hizmete hazır olduğunu burada belirtmek istiyorum. İsteyen hemşerilerimiz canlı hayvan pazarından hayvanını alır, orada kestirebilir. E, sağlıklı ve hijyenik ortamda e, eş ve dostlarla birlikte bu eti tüketebilirler. E, yine e, bütün hemşerilerime inşallah yaklaşmakta olan Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını, aileleriyle, çocuklarıyla, eş ve dostlarıyla birlikte huzurlu ve mutlu bir bayram yaşamalarını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.